Aklıma geldi. Sütlü biber kavurması göstereceğim şimdi size. Küçük küçük doğradığım, orta büyüklükte doğradığım biberlerimi orta ateşte kavurmaya başlıyorum. Zeytinyağı ile beraber. Gördüğünüz gibi kavurmaya devam ediyorum. Sütümü de çıkardım. Çok soğuk olmaması lazım. Biraz oda sıcaklığında olması lazım çünkü. Üzerine bir bardağa kadar sütümüzü çok güzel ilave ettik. Bu arada bir yandan da tereyağımı eritiyorum. Üzerine pul biber dökeceğim. Bu piştiğinde üzerine dökeceğiz. Bu bu şekildeyken tereyağımız eridi. Pul biberimizi erittik. Biraz daha koyulaşsın. Biraz daha biberler üste çıksın. Son sunum olarak onu üzerine dökeceğiz. Şimdi altını kapattık. Yeter. Biberlerimiz yeterince pişti. Üzerine tereyağında erittiğimiz. Şimdi ekmek bana bana yeriz.